Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Değerli kardeşim Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Sözümün başında bana karşı göstermiş olduğunuz yakın ilgi ve misafirperverlikten dolayı en içten teşekkürlerimi iletmek isterim. Bu dost ülkeye yapmış olduğum bu ilk ziyaret iki ülke arasındaki köklü ilişkilerin çok daha gelişeceğinin bir göstergesidir. Aynı bağlamda buraya halkımın en içten sevgisini ve selamlarını da getiriyorum. Şüphesiz bizleri bir araya getiren ortak bir tarihimiz ve birçok ortak paydamız bulunmaktadır. Hanımefendiler, beyefendiler. Geçtiğimiz dönem içerisinde turizmle birlikte Türk halkıyla Mısır halkı arasında daha fazla iletişimin olduğunu gördük. Öte yandan ticaret ve ticaretin ticaret. ötesinde de ülkemizde artan Türk yatırımlarıyla birlikte bu temasın ve, ve işbirliğinin daha da arttığını Ar görmekteyiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, er er geçtiğimiz Şubat ayında Bırak ülkemize yapmış olduğu ziyaret bu ilişkilere ayrı bir ime kazandırmıştır. Orada anlaştığımız üzere yüksek düzeyli stratejik işbirliği konseyinin ilk toplantısını yapma kararı aldık ticaret, turizm ve tarım gibi birçok alanda e, ortak adımlar atma kararı aldık. Ve bugünkü anlaşmalarda da bunları gözlemlemiş olduk. Şüphesiz iki ülke arasındaki ticaretin arttırılması, serbest ticaret anlaşmasının geliştirilmesi, karşılıklı ticaret hacmimiz içerisinde de önümüzdeki yıllarda 15 yıllık ticaret hacminin gerçekleştirilmesi ortak hedeflerimiz alanında yer almaktadır. Yine Türk yatırımcılara sunmuş olduğumuz olanaklarda bizim için önemli bir husustur. Türklerin ülkemizde yatırım yapması ve ürünlerin ürünlerini ürünlerin de farklı ülkelere e, ihracat ihracatta bulunmaları yine önemli bir husustur. Çok değerli basın mensupları, Türkiye ile Mısır arasındaki ilişkiler bağlamında beraber koordinasyonun çok önemli olduğunu altını çizdim. Özellikle de bölgesel konuları beraberce ele alarak insani krizlerin önüne geçme konusunda beraber çalışmalıyız e, diye karar aldık. Başta Gazze ve Filistin'deki kardeşlerimiz olmak üzere daha yoğun çalışmalıyız. Bu bağlamda hem Türkiye hem Mısır olarak bir an önce acilen ateşkesin sağlanması, Batı Şeria'daki İsrail ihlallerinin son bulması ve Filistin'in 1967 sınırları içerisinde başkenti Batı Kudüs, Doğu Kudüs olan bir Filistin devletini kurma haklarının bir an önce hayata geçilmesi gerektiğini vurguladık. Öte yandan Gazze'ye insani yardımları ulaşması için elimizden gelen çabayı harcamaktayız. Her türlü engele rağmen bunu gerçekleştirmek için yapmaktayız. İlgili kurumlarımız arasında yakın koordinasyonla güvenlik ve istikrar meseleleri de ele almaktayız. Bunlar arasında özellikle de baktığımızda Libya konusunda e, hem başkanlık hem parlament NATO seçimlerinin yapılması, orada güvenliğin ve senliğin sağlanması, silahlı güçlerin ülkeden ayrılmaları Libya'nın geleceği için önemli bir husustur diye ifade ettik. Çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, yine aynı şekilde Suriye meselesini ele aldık ve Suriye halkını olumsuz etkilen bu krizin de son bulması konusunu ele aldık bu bağlamda Türkiye ile Suriye arasındaki yakınlaşmayı memnuniyetle karşıladığımızı ifade etmek isterim ve Güvenlik Konseyi'nin kararları çerçevesinde Suriye ülkesinin birliği ve toprak bütünlüğü ve terörle mücadelesi bağlamında sorunun çözüme kavuşmasını arzulamaktayız. Yine Sudan meselesini ele aldım. Mısır'ın bu bağlamdaki çabalarını Cumhurbaşkanı'na ilettim. Ve taraflarla görüşerek burada problemin çözülmesi için çabalarımızı anlattım. Somali'de ve Afrika boynuzundaki krizi ele aldık. Somalinin de toprak birliği ve karşı karşıya kaldığı karşı meydan okumalara karşı e, güvenliğinin, tesisinin, öneminin altını çizdi. Orta Doğu içerisinde güvenliğin ve senliğin sağlanması, mevcut anlaşmazlıkların ortadan kaldırılmasıyla mümkün olacağını belirtti ve böylelikle hepimiz bu bölgede bulunan kaynakların ülkelerin refahı için etkin bir şekilde kullanabileceğini anlattı. Son olarak çok değerli kardeşim Recep Tayyip Erdoğan bana karşı ve yetime karşı göstermiş oldukları misafirperverlikten dolayı teşekkürlerimi yinelerken Bizler Mısır olarak doğrudan iletişimi her iki ülke halklarının çıkarına olacak şekilde devam ettirmenin arzusu içerisinde olduğumuzu ifade etmek isterim. Teşekkürler.